Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ali Emir. Bugün sizlerle beraber Clash Royale kaldığımız yerden devam ediyoruz. O zaman bekletmeden Oha, dur bir saniye. O zaman bekletmeden videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, yeni bir kart açtım. Ee, fırını açtım. Fırını açtım da pek bir şeye yaramıyor, neyse. Fırını ben kullanmadım ama kullandım. Daha ilk maçta yenildim ya. Bu video bayağı like gelirse Dark Reader oynayacağım arkadaşlar. O hani komşu var ya, Hello Neighbor'ın kuzeni. Hello Neighbor yüklenseydi onu da yapardım ama çalışıyorum şu an Hello Neighbor. Abi birisi bir tane Magellan, bir tane Python. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Ben de size yap, bağış yapacağım. Yap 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 yap. Yap, yaptım. Başka? Arkadaşlar benden bir şey isteyin, ben hemen bağış yapabiliyorum. Hemen bağış yapıyorum. Bak bu Kızıl Elma iki klanındayım. Bak böyle birleşik siyah. Şu anda videoyu durdurun. Siyah gölge yapmış bir birleşik. Zaten geri sarı videoyu durdurursunuz. Tamam. Savaş. Bakalım güç tasarrufu açık mı? Açık. Tamam. beş abone özel bir video yapıyorum arkadaşlar. Dark Reader videomuz beş abone özel. beş abone, neden beş abone? Çünkü otuz abone olmak için beş abone lazım. Oy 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 çok ya, ama çok hızlı. Ama çok hızlı geliyorlar. Ama hile var ya. Oyunun başında sinir etti beni. Arkadaşlar hile değil mi? Hemen hemen Allah Allah saldırdı. Ot. Of ya. Sinirlendim ya. Hile. Hemen oyun başladı. Gır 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 gır. Hayvan gibi saldırdılar. Burada P K'yı salacağım. Tek. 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 Tamam. Ben, ben bu maçı saymam. Sonra odaklan. Şu anda adamın iksiri pek yok. İskelet ordusu boşa atmayalım. Şimdi zaten prens ölür değil mi? Öldür öldür, bir tane bile vurmasın, öldür. Ben bir tane vurdum. İki tane vurdum. Showtime. Fire.
Aa, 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 aa. Çok komik. Çok komik. Adam şimdi oku bile atsa yine dev iskelet öldü. Aynen. Çok geç attım canım. Ay büyücü öldü. Zının. Haydi Pekka. Haydi Pekka. Cadı atacak, cadı atacak. Aynen. Hadi Pekka. Hadi Pekka vur cadıya. Ya. Aa vallahi vurdu. Oh yeah. Bro. Aa hakkını kullandı. Büyücü büyücü büyücü. No. Oğlum. Hadi. Kar. Şimdi. Ben ben ne yapacağım? İskelet ordusu mu atsam, ne yapsam ben? No, oğlum yanlış yaptık. Kaybettik. Ama hileyle arkadaşlar. Hile yaptı böyle hemen koştu koştu koştu, o bir hileydi. Kaybettik. Üf. Saymıyorum. Ben bu maçı saymıyorum. Kaybetsem bile. Ya bu arada video başında söylemeyi unuttum. İnşaatçının atölyesine geçtim. Video başında söylemem lazımdı. Silahşör geliyor. Cadıyı arkadan salacağım çünkü iskeletlerini biriktirsin. Silahşör iskeletlere vursun. Arkadan yarasalar ve buradan bir... Zaten bu adam ezik gibi gözüküyor. Aynen ezik. Adamda ezik şeyler var. Yani Pekka Mekka yok ya. Yedinci seviye ben altıncı. Nasıl oluyor o zaman adamda Pekka vardı. Belki o zaman kullanmamıştır salak. Oo tek attık. Adam şimdi prensi a, iskelet ordusu attı. Bak atar, yüzde yüz atar. Aa atmadı. Ok, okçu atmadı. Oğlum bende büyücü var lan. Ben şu arkaya goblin fıçısı atacağım. Yüzde yüz ok atacak biliyorum. Zeka. Nasıl yüz on dokuz kalır hocam? Showtime. Fire. Fire ne ya? İtfaiye, yangın mı? O tür bir şey. Bak şimdi tek atıyor. Bak bak goblin. Seni öldüreceğim. Oha goblinlerin hepsini şimdi tek atıyor bak. Dunk. İşte bu yüzden büyücüyü kullanıyorum. O yüz on dokuz canlı yere onlar şimdi o tacı aldı. Oraya Pekka atacağım. Alın o tacı. Hadi. Hadi. Tamam. Buraya Pekka atacağım. Yarasa. O yandaki yüz on dokuzu boş verin ya. Goblin şeyini açarsa. Tam hallettik orayı. Adam da Pekka'yı halletti. Aa slasher'ı tek attı ki.
Ust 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 ust. Showtime. Prens, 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 Prens. Goblin fıçısını şu çaktırmadan köşeye atacağım böyle. Tamam. Büyücü. Tamam. Evet, yendik. Benim sınırım altı dakika. altı dakika olmuş. O zaman videonun sonuna geliyoruz. Brian. Evet, artı otuz kupa kazandık. Daha fazla Clash Royale videosu gelmesini istiyorsanız lütfen kanalıma abone olup videolarıma like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Sonraki videodan da görüşmek üzere. Öptüm.